Şuna bak şuna yavaş kafanın volan Yavaş yavaş, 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 gel. Yavaş, gel. Yavaş, gel. yavaş. Gel. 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 Var mı herhangi bir? Gel. Dur. Durma bir anda. Kalk bak. Dur. Şunu veririz kapat. Abi ben keyfi Tamam önüne geç. Sen bir şut istiyorsun. Ben buraya şut çıkartayım. Evet. Gel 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 gel, gel. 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 Ya gel. Bak, bak, kalkma. Şuraya kalk, yapayım. Kalk kalk kalk,

Burada, tamam. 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 Tamam.